Öldürecek.
Selamünaleyküm arkadaşlar. Ee, Ömer aptalıyla oyun oynuyorum. <laughs> Ne yapıyorsun aga?
Topa gel, topa, boş yapma, topa gel.
<laughs> Dur bekle. Evet, topta adam var. Ama o çıkacak. Kanka ben V V, V V'yim ya. Ben gezerim her yerde.
Amına koyayım bunlar ne ya? Siktirin gidin.
Siktir edin lan.
S S'de mi duracaklar şimdi geri zekalı.
<laughs> Bak bak.
Ananın. Kankam çık işte ya. Ç ananın oğlum bu Lilia ne böyle?
Vallahi ya iple çok vuruyor.
Boku yedik vallahi boku yedik.
Yasuo iple fitleyecek ya.
Bu lane'i kazanmamızın imkanı yok.
Aga çok uzaktan vuruyorlar. Bir de uzak menzili ya. Draven.
Adam uçuyor mu?
Aga ben böyle atıyorum. Hemen öldüm ben.
Beyzat. Potunu niye harcıyorsun? Özürlü müsün sen?
Ne yapayım oğlum? Canım azaldı.
Tekrar geleceksin lane'e. Potu alamayacağım.
Olsun. Olsun. Bak yine vuracak iple bana.
Bu çarı kim yaptı ya? Allah seni kahretsin, oynayışa bak.
Eyvah boku yedik. Bak Yasuo geldi.
Ananın
Öldük amına koyayım.
pezevenge bak. Mala
Helal lan. Ama bekle bekle bekle.
Az flashlayacak bu.
Amına kodum çocuğu. Aga vursana falan şey alayım.
Şunu attırma base. Oğlum bu ne bu üç kişi ama.
Ka kaç kaç. Vallahi ya. Bir kişi gelsin buraya.
Bu bunlara ya.
Hadi Ömer ya. Farm çalma oğlum. Bak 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 ipne bak.
Ne yaptın ama?
Hiçbir şey. sekiz yüz K Ömer.
Oğlum kaç şey bunun? Bekleme süresi kaç Q'sunun?
Ben mid'e gidiyorum.
Hayır gitme bile, mal mısın oğlum sen?
Kanka kill var. Free.
Ya başlatma kinle ben burada öleceğim bunu.
Öl. Zete bak ya. Beni alacak ipne.
beş yüz K amına koyayım. Ya sokacağım C C'den yürüyemiyorum ya.
Üf üf adam beni de öldürecek.
Heh, kodumun lilyası.
Bekle ben jungle döneceğim.
Öldüm.
Ben jungle döneceğim.
Öldüm mü ya? Oy baba ölmedi. İki canla kaçtım.
Kaç kaç. Ben jungle döneceğim.
Sen mal mısın oğlum? Ne yapıyorsun ama?
Kanka çok iyi, hep Q Q Q atıyor.
Lan kule gidiyor, kule gidiyor.
Gitmez gitmez.
Sen harbi dingilsin.
Neden? Bak oğlum üç defa oldum.
Kuleyi eritti, anasını becerdiler kulenin. W at artık ya.
Geldim kanka geldim, saldır.
Bekle lan şeye ayarladım.
Kanka bu ip ne bu ya? Ya aptalsın Ömer, biliyor musun? Ya <laughs> bak bak.
Ah!
Ya.
Amına. Ya.
Geldim ben, geldim ben.
Ananı. Q atamadım.
Ya ip ne ya, bak ya kaçtı.
Oğlum adam uçuyor mu? Ben nasıl Q tutturayım ona?
Ya. Git ya Ömer ya.
Ha kes lan dingilin evladı ya.
Ben girdiğim zaman girecektim oğlum adama. Ben girdiğim zaman girecektim.
Özürlü gibi giriyorsun ama öyle giriş yok. Görüyor musun babanın Q'ları? Klas ya.
Oğlum bu adam hep uçuyor oğlum ya.
Ananın değmez diye W atmadım. Bak oğlum bu ne ya? W vuruyor.
Baksana ya, kanser. Çok sinir.
Ananın ki ya.
Öldün amına koyayım.
Lan sadece bir ka kaç Q yedim oğlum? Ali gel şuna ya. Allah'ın özürlüsü.
Aga nasıl geleyim?
Bak şu Yasuo da malın kızı.
Bak bak mala bak. O adam oynuyor biliyor musun?
Ha bekle, alacağız bunları altıda. Bunlar altıda var ya.
Artı da alırız ya, artı kolay.
Am o ne? Nasıl değdi bize? Oğlum Z göten girecek bize, götten girecek vallahi.
Evet. Jet çok fena oynuyor lan.
Evet, git geri W açmadı dojla. Allah.
Adam toşluyor ya zaten Toblo çip.
Ya ya ne bak.
Bekle ben orman döneceğim. <laughs> Bekle bekle. Bekle. Orman döneceğim.
<laughs> Orman dönme artık. Ananı.
Bekle bekle.
Kuleye gidiyor.
Geldim.
Siktir, kuleden mi geçiyor bu ama? Ali öldüm ben.
Ölmezsin ölmezsin.
Anasını böyle. Ne yaptı bu?
Uf öldük biz de.
Niye niye böyle bir şey yaptı?
Öldün oğlum, adam öldürdü işte seni. Çabuk gel de ben de bir atayım. Çabuk gel.
Geldim mi?
Baksana canıma. Canıma bak.
Öldün ama.
Eyvah be ya. Kafanı sikeyim Ömer. Kafanı sikeyim.
altı olamadım. Harbi mi ya? altı olamadım. Ali doksan yüz <laughs>
Kaç kaç. Kaç.
Kudurdum vallahi kudurdum.
Aga ben artıya artıya az kaldı. Çabuk çabuk çabuk.
A P kassana oğlum sen.
Tamam.
Gel gel şunlara gel gel.
Kanka ben ulti atıyorum.
Abi. Hayır.
Aga ananı sikeyim öldürdüm tamam. Fizz bize küfür ediyor. Kanka öldü o. Yeah, sana salam ipne. Böyle oynayacaksın Ömer. Ömer ses gitti. Şşş. Lan. Aptal. Şşş. Ömer. Al onu be. Helal. Yasuo be. <laughs> Amına koyayım. O kule gitti. Boku yedim. Sikeyim. Ömer. Ömer. Şşş. Alo.
Bizden her Z almadık ki oğlum ya. Adama baksan götten kan alıyor. Ananı sikeyim. Bak ya, yediğim fake'e bak. Ananı sikeyim. Adam taşsak geçiyor. Ananı sikeyim. Ne yaptım ben? Ananı sikeyim. Ben aptalım ya. Beyler sekiz abone ne ya? Oğlum ya. Neden gitti ki ses?
Ya ne bileyim ya Allah'ım.
Sen, senden dolayı.
Kaybettik zaten şu an ya. Ver F F gitsin.
Senden dolayı.
Benden dolayı değil oğlum. Aa geliyor ses şu an.
Kanka. Evet evet.
LoL'den.
LoL'den nasıl geliyor oğlum ya?
Aa bir dakika kapa diyeceğim.
Direkt Discord'dan konuşacağız ya.
LoL chat'te şey olmuş bilmiyorum. Bug'a girdi galiba oyun.
Kanka on beş dakika geçmemiz lazım videoya. on iki, on iki dakika oldu.
Ben dedim V S atalım diye gel.
Kanka satak gel, siktir et gel. O, olmazsa part ikiye vereceğim ya. iki iki part yaparım.
Aga ben dedim sana şey yapalım, V S yapalım dedim.
Kanka V S'yi öbür oyun yapıyoruz ya.
Ama bu video eğlenceliydi yani, iyiydi. Bu video atayım ya. Ben güldüm. Bak bekle bekle.
Bunu atma ya. Ben rezil gibi.
Raziye'ye ne yapacağım? Bak bak Razi, Raziye'ye ne yapacağım?
Ben rezil gibiyim.
Ananı sikeyim. Ama öldü o, öldü öldü.
Oğlum bunlar ne ya?
Öldü. He.
Of.
Kanka part ikiye geçiyorum.